Merhaba dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Borsadan haberlerimiz her haliyle, her şekliyle devam ediyor. Evet dostlar, şu anda Borsa İstanbul %3,5'a yakın bir kayıp söz konusu Borsa İstanbul'da. Ve son baktığımız duruma göre de bugün 430'un üzerinde 440'a yakın bir devre kesici uygulaması oldu. Tahminen 500'ü bulacak gibi gözüküyor bugünkü devre kesici. Hatta yüksek sert satışlar gelirse Borsa İstanbul'a devre kesici gelebilir. Bunu da net olarak söyleyelim arkadaşlar. Evet dostlar, çok oynak bir gün yaşıyoruz. Volatilite bazlı Borsa İstanbul'daki bu oynaklık, yani bazen akşamları haber veriyoruz ya, şu şirket VBT kapsamında oynaklık dolayısıyla mesela Borsa İstanbul ne yapıyor? Tedbir getiriyor. Aslında tamamen şu anda Borsa İstanbul'a tedbir getirilmesi lazım. Özellikle açığa satış ve kredi işlemler kurtaracak mı bilmiyoruz tabii ama bunlar çünkü sabahleyin %2 negatifte başladık arkadaşlar. Öğlenleyin %3,5 pozitifteydik. Akşamüstü ise şu anda diyelim %3,5 negatifteyiz. Yani aradaki oynaklığı varın siz düşünebilirsiniz. Öğlenle akşamüstü arası %7'lik bir arada bir fark var. Şu anda BIST 30 %2,53 negatifte sevgili arkadaşlar. VİOP 30 %3,06, 2,88'e düştü bakarken televizyondan. O kadar oynak. BIST 100 ise şu anda 3,13. Yani 50'ye çıkıyor, 3'e düşüyor. Bu kadar fazla var ve 440'a yakın, 450'ye yakın belki de şu anda 440 garanti devre kesici uygulaması var. Görüyorsunuz devre kesici Hedef, TET, Tatgıda, Özel'den Panelsan, Ditaş, Vakıf, Koç Holding, Arsan, Pikent, İsiyat, Turex, İzmir Demirçelik, Arase, Maalt, Klimasan, Cusan, Sekur, Karye, Logo, Link, Vertu, Bobet, Erciyes Bolu, İsmen, Ege Endigata, Menderes, Tofaş Otomobil şu anda 3.26 oldu arkadaşlar. Makim, Kardemir'de, Alfas, Porho, Hititbet, Pagyo, Fonet, Tuğçelik, Manas. Yani görüyorsunuz o kadar fazla ki neredeyse bütün hisseler bugün arkadaşlar neye uğradı? Devre kesiciye uğradı. Tukay, Sönmez, siz okuyabilirsiniz buradan. Smart, Merko, Birikim Varlık Yönetimi, Zoren, Fade, Çelebi, İsfin, İhlas, Gedza, Risaş, Genir, Briyat, Kardemir A, Kardemir B, Segio, GSD, Etiyat, Rimpor, bazıları Turkcell, Kalekim, Merit. Şu anda mesela baktıklarım hepsi ilk şu anda 3'e 60'a çıktı. İnanılmaz bir oynaklık var. Petkim, ICS, Selva, Nibaş, Gürsel, Varma, Aygaz, Yeotek, Metur, Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Arkatel, İhlas, Fener, Vakıfbank, Anel, ICBCT. Bir de size şeyleri de söyleyeyim. Bunlara devam edeceğiz arkadaşlar. Vesbe, Mavi mesela büyük şirketlerden İttifak. Son gün bugünkü satın alanlar satanlar durumuna da bir değinelim diyorum arkadaşlar. Çünkü onlar da önemli. Buradan ben size örneğin arkadaşlar şu anda İş Yatırım 78 milyon liralık bir net hacimle satışı var İş Yatırım'ın. 119 milyon liralık bir alımı var arkadaşlar. QNB Finans Bank'ın arkadaşlar 78 milyonluk satışı var, 24 milyonluk alımı var. Oyak Yatırım'ın 56'ya satışı var, 23 alımı var. A1 Kapital'in 36 milyonluk bir alımı, satımı, 18 milyonluk bir alımı var. Investaz Yatırım'ın 19 milyon 780 bin alım, 6 milyon satım pardon, 6 milyon 621 bin satışı var. Yatırım Finansman 50 milyon satış, 39 milyon 503 bin alım. Bu sadece arkadaşlar son 30 dakikadaki durumları bunların. Bu şekilde net satışları olduğunu görebiliyoruz. Bunu da dikkate almak gerekiyor. Buradan devam edelim. Hüner, Kımpur, Netol, Ekkup hangi şirketleri sattıklarına da bakmak isterseniz Türk Hava Yolları satmışlar. Koçol, Akbank, Doğaç, Tekfen mesela İş Yatırım. QNB Finans Bank, İş CTR, Akbank, Kozal, Sahol, Altın satmış. Oyak Yatırım, Türk Hava Yolları, Tekfen, Sahol, Arçelik, Turkcell satmış. A1 Kapital, İş CTR, Sahol, Yapı Kredi Bankası, Pegasus, Akbank satmış. Investaz Yatırım, İş CTR, Albaraka, Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Tekfen, Enka satmış. Yatırım Finansman, Koçol, Türk Hava Yolları, Kardemir'de, Sahol, Kere, VG satmış. Burada vardı mesela hepsi. İnanılmaz yani. Suntex, Konse, devam edelim buradan. Devre kesiciye uğrayan şirketler bunlar. İsterseniz bir de şeye de bakalım. En çok kaybedenler ve en çok azalanlar diye. Çünkü en çok kaybettiren hisseler hangileriymiş? Zaten çoktur muhtemelen bugün taban olan hisseler arkadaşlar. Çünkü taban bugün olmaması muhtemel, yani çok fazla olduğunu düşünüyorum. Evet, bizim toptan satış mağazaları, Escort Teknoloji Yatırım. İstersen onu da bilgisayardan açayım. Bir dakika, telefondan siz de görün.
Evet arkadaşlar, yayını açtığımızda 5,5 dakikadır %3,5'tu, 3'e kadar düşmüştü. Şu anda 4'ün üzerinde kayıp var. %4,5'a yakın kayıp var. Muhtemelen birazdan 5'i buldursa eğer kesin devre kesici gelebilir hisselere arkadaşlar. Şu anda 4.36, 4.37 devam ediyor. Evet, bizim toptan satış mağazaları, Eskort Teknoloji, Ülker Bisküvi, Ege Plast, Nuh Çimento, Gübre Fabrikaları, SDT Uzay ve Savunma, Söke Değirmencilik, yeni halka arz olan şirketler, Burçelik, Bursa Çelik, Burçelik Vana Sanayi, Oncosem. Mesela Oncosem görüyorsunuz artık durumlar değişti tabii, sürekli çok inanılmaz derecede tavan tavan gitti. Çan 2 Termik, Kaplamin, Teknosa, İşbir Sentetik, Galatasaray mesela. Galatasaray nasıl tavan oluyor, taban oluyor anlamadım gerçekten. Çünkü 9.93 değer kaybetmiş. Tam tabanda değil ama dünkü galibiyetten sonra bu garip olmuş. Penguen Gıda, Info Yatırım, Türkiye Sigorta, Arketer, bunlar hepsi 9.90'larda kaybı olan hisseler arkadaşlar. Devam ediyorum. İş Girişim, Tek Art, bakın görüyorsunuz buradan siz de Tek Art, Prizma var, Sanko var, Kron var, Flap var, Birikim Varlık Yönetimi var, Tekven var, Astor Enerji var, SEO Event var, Odaş Elektrik var, Tukaş var, Bitçikim var, Batıçim yani, Tekven var, Karsu var, Karsu Tekstil. Yani arkadaşlar say say bitmiyor bunlar. Gesan, İsmen, Erciyes Boyu, Söktaş, İpek Enerji, HKTM, Türkiye, Tur GG hangisiydi? Buna bir bakalım arkadaşlar bir dakika. Türker Proje Gayrimenkul, evet. Vestel Elektronik var. Beşiktaş Futbol Takımı var. Osman, Şok Marketler. Evet, Özsu Balık'ın olması da biraz, Özsu Balık da uzun süredir %8.45 kaybetmiş. Erbosan, Erciyes, Osmanlı Yatırım, Aksigorta, Alfa Solar Enerji, Bera Holding, Güler Yatırım, Enka İnşaat, Hup Girişim, Gözde Girişim görüyorsunuz. Hup vardı, Gözde Girişim, Erbos, Tüpraş, Aydem, Metro, Enerji Şasa, Pegasus, Bera, Türkiye Sanayi ve Kalkınma Bankası %7.75 kaybetmiş. Medical Park, Çemtaş. Bugünkü şeyleri merak ediyorum artık. Kaç kişi ne kadar Hisse geri alım yapacak. Evet. Bu tabii ki çok fazla. Bütün hisseler neredeyse arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük bir kayıp vermiş. Şu anda 3.30'da arkadaşlar. <laughs> Biraz önce 4.30'daydı. 4.30'daydı. Şu anda 3.30'da. Yani acil olarak bir şeyler yapılması gerekiyor gerçekten. Çünkü niye diyeceksiniz? Oynaklık diyorsanız işte oynaklık tam da Borsa İstanbul'a göre var. Evet, Yibitaş en çok değer kazananlar. Bir de bunları görelim. Bugün hepsi de siyah, kırmızıda olan değil şirketler. Tavan olan şirketler de var. Mesela görüyorsunuz Yibitaş, Birlik Mensucat Ticaret değil mi? Birmen, Rodrigo Tekstil. İkisine de tek derecelendirmesi mesela Rodrigo ile Yibitaş'a güçlü al vermiş. Maçkolik tek halka arzlarda tavanda olan bir şirket. Casa Emtia, Ayas Çelik, Viking Kağıt ve Selüloz, Zedur Enerji, Lüks Kadife Ticaret mesela bugün önemli bir haber var Lüks Kadife Ticaret'inde, onun sayesinde böyle olmuş. Orma, Kozmo, görüyorsunuz orman mahsulleri inanılmaz bir, bunlar nasıl artmışlar? 7.84 artmışlar Borsa İstanbul'un böyle kayıp gününde. Senkron, Kızılbük, Otto Holding, yeşil yapılar var görüyorsunuz. Bunlar Sasa mesela dün gibi, dün de arkadaşlar pozitif kalmayı başarmıştı. Bugün de Sasa %1.29'da pozitif kalmayı başardı. Ve şu anda biraz daha iyi. Şu anda arkadaşlar Viop 3.43'e düştü. BIST 100 3.34'e düştü kayıp. Ama dediğim gibi çok ani bir şekilde, hızlı bir şekilde değişebiliyor arkadaşlar. Biz bugün sizlere burada gördüğünüz gibi 450 tane yaklaşık 430'un üzerindeydi en son sahibinde, 440'a yaklaşıyordu. 450 tane olması ihtimali yüksek olan hisselerin devre kesici uygulamasını sizlere anlatmaya çalıştık. Ayrıca en çok düşen, en çok artan hisseleri de sizlere verdik arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Son güncellemeyle BIST 30 şu anda 2.72'de arkadaşlar. 2.72 negatifte. BIST 100 3.21, 3.15 bakarken de değişiyor. Negatifte arkadaşlar. Hepinize bol bol kazançlar. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.